Yaşlılık bulaşıcı olmuş oluyor. Yani bir yerde kırıldıktan sonra tak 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 atmaya başlıyor. Yaşlanma hayatta kalmanın pazarlığı.
Taviz veriyoruz yani. Hayatta kalmak için verdiğimiz taviz.
Bravo. Bir canlının hayatta kalmak için doğayla yaptığı pazarlığın adı yaşlanma. <laughs> Bazı canlılar yaşlanmayabiliyorlar.
Var.
İşte
530 yıl yaşayan kabuklu deniz canlıları var mesela.
deniz hayvanları var. Ne yapıyor sana doğa? İyi ile kötü arası. Tam iyi değil ama tam da kötü değil. Bu arada askıda kalmaya razı mısın diyor. Bunun başlığı mesela zombileşmek. Gerçekten yaşlılık aslında bir tür zombilikle geliyor. Evet, ben karaciğerin hücresiyim ama işimi tam yapamıyorum. Çoğalmama da izin vermiyorlar. Ölmüyorum da burada böyle takılıyorum. Ama canım yanıyor. Bu canımın yandığını bir sinyalle belirtmeliyim. Şimdi buna da şey diyorum. Yaşlılık bulaşıcıdır. Yaşlılık gerçekten bulaşıcıdır.